Merhabalar, ben Profesör Doktor Kuzey Nam. Virüse karşı önlemler alıyoruz. Birinci madde, elimizi yıkayacağız. İkinci madde, yüzümüzü yıkayacağız. Üçüncü madde, yıkanacağız. Dördüncü madde, sağlıklı besleneceğiz. Beşinci madde, spor yapacağız. Altıncı madde, sağlıklı, mutlu, huzurlu yaşayacağız. Yedinci madde, dikkatli şekilde uyuyacağız. E- eğer bunu yapsak hiç yakalamayız virüsü. Ama ilk önce virüsü tanımlayalım. Koronavirüs insanları öldürüyor normalde. Doktorlar çalışıyorlar. O uzman doktorlar bile çalışıyorlar. İnsanlara aşı yapıyorlar. Virüsten korumak için, için. Ama tüm karşı önemli a alerji çok önemli tabii ki. Çünkü eğer maske taksa bile virüsten koruma ihtimalimiz var. Her gün dışarı, dışarıda dışarı çıkıp dışarı çıkıp maske takmasa içiyorum. Çünkü daha virüs bitmeye bitti sanmayın. Ama inşallah bu virüsten kurtulacağız. Umu, umu, umuyorum ki normalde virüs bitti ama daha bitmemedi. Ama yakın zamanda, ama inşallah yakın zamanda bu virüs pan, pan, pandemi, pandemi döneminde Fahrettin Koca tarafından uyu, uyuyor bütün ülkeyi. Çünkü çok önemli tedbirler alıyor. Virüse karşı yakalanmamak için. Hatta çok doğru bir kaybı. Çünkü bu eğer virüs bize yakalanmamak için e, elimizden geleni yapacağız. Ama umu, umum ki yani, yani yakın zamanda biter ama e, iki bin yirmi ikinin orta, ortasında belki biter umuyorum. Ve bu virüs haya, haya, hayatımızdan yok olsun diye tarih vermem. Çünkü herkes dışarıda maskeli maskeli geziyor ama insanlar dikkate almamaları için bazen virüs artıyor, daha güçleniyor, daha daha da kuvvetleniyor ve buna karşı rağmen ama herhangi bir rağmen bu tedbirler sonucunda eğer virüsü yenmek istiyorsak elimizi yıkayacağız ve yüzümüzü yıkayacağız. Temizliğimize tabii ki dikkat, dikkat edeceğiz. Virüsten korumak için. Ama buna karşı rağmen bu pandemide insanlar çok sıkı sıkıldı artık e, evde otur, oturmaktan. Çünkü pandemi ha, hala devam ediyor, ediyor ama iki bin yirmi iki yılında inşallah biter diyorum. İnşallah biter ki insanlar rahat rahat e, eğlensin, dışarı, dışarıda mutlu olsun, hayatımız devam etsin.
diyorum. Ama bu pandemide doktorlar inşallah sağlık sağlık çalışanları iyi inşallah ülkemizden virüsü atar atar ve çok sevineceğiz. Çünkü hepimiz zaman bu tedbirlere uymak lazım. Sosyal mesafesi, sosyal mesafemizi koruyacağız. Selam, selamlaşacağız o uzaktan birbirimize sarılıp öpü, öpmeyeceğiz. Çünkü bu pandemi döneminde böyle tedbirler olur.
Kuzeyciğim, sessiz ol, kardeşin uyuyamıyor, tamam.
Okey. Çünkü bu pandemi bizi üzdü. Herhangi bir kurala uyacağız. Uyacağız kurala. Ben virüse karşı önlem, önlem alıyorum. Çünkü aya aşı oldum. İnşallah bu pandemi biter. İnşallah, inşallah ve inşallah diyorum ki pandemi biter. Ve bu pandemi döneminde çok sıkıldık. Ama bu kurallara uyacağız. Kanalıma aba, abone ol, kanalıma aba, abone olmayı unutmayın. Bana like atmayı unutmayın. Takipte kalın. Hoşça kalın.